Arkadaşlar, bugün sizinle kukla öldürüm.
Rolling, rolling, rolling.
Hmm. Piyano kırıldı.
Get the booty.
Of. Evet. Bakalım ne kazanmışım.
Here it comes.
Hmm.
Hold on. Can I go watch the X-Files for a while?
Şimdi hmm.
Uh, no.
Bakalım budur. Ben arıyorum. Hmm.
This is the place you should be at. Put your money where my mouth is.
Ölü.
Büyük Şubat iki üç dört Şubat'ta Trendyol'da sen de uygulamayı indir, fırsatları yakala.
Hold on.
Arkadaşlar. Bir ona bir ona bir ona bir ona. And for
You're killing me. Enough. Whoa. Stop. Want to trade places? Make it stop, make it stop. Oh, the pain, the pain.
Arkadaşlar. Hayatı veda etme.
Herkese selam. Büyük Şubat iki, üç, dört Şubat'ta kesinlikle indirime girerse kaçırmak istemediğim ürünler var. Onlardan bahsetmem gerekirse L'Oreal'in Safkil Detoks Maskesi ve şeker
Ve arkadaşlar o
Pay attention to me. Fetch me some coffee, please.
Oo, bu ne?
Uh, no.
Bu ne işe yarıyor? Anam! Ne oldu buna? Lan ne diyorsun?
<laughs> Bu ne kim alet mi?
Bu bir eşya değil, hayvan. Hayvan yerinden aldım Eren. Of arkadaşlar. Lan. Mavi ne?
Sayı sayı. Dur dur dur.
Sarı biliyorum şimdi.
Ben atacağım.
Mavi.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Dur ben atacağım.
Maviyi merak ettim.
Mavi yapışıyor. Ha, kırmızı da varmış. Şu çocuğu
Ay, ve sarı normal bu yapışıyor.
Toy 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 toy. Başka yer var mı?
Ve bakalım yapıştılar.
Dur ben şöyle bir açayım.
Kırmızı ne şey yapıyor? Dokununca yapışıyor ama dokununca direkt ölüyor. Bakalım sarı ve Atayran
Dur. Ben atamadım.
ve yapışkan olanı
Dur şunu şuraya bir de şuraya şuraya.
götürüyorum. Götürdüm.
Öğrencili. Tutu.
Götürdüm.
Pat. <laughs>
Lan yine getir lan.
Yapıştı.
Şimdi sarı dokunuyor. Her şeyi attım. Hmm.
Ben şöyle bir atayım.
Hmm.
Aha. Hani uç nerede?
Ben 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 ben.
Uç nerede? Uç uç. Ben atacağım. Al.
I live in a box.
<laughs> Kafasına yine yap. Pat. <laughs> Ve bir yapıştı. Dol. Şu da dol.
Gol!
Hepsi dol.
Bam bam.
Of. Ve şimdi de doksan dokuz.
elli bir.
O kırk dokuzluk var.
O zaman.